Alerjik rinit halk arasında bilinen adıyla saman nezlesi durumu genellikle burunda akıntı, kaşıntı, hapşırık ve burun tıkanıklığı gibi 4 ana semptomla birlikte olan bir rahatsızlık ve kişilerin bağışıklık sistemiyle alakalı bir durumdur. Genellikle Nisan-Mayıs aylarında başlar ve Kasım ayları gibi biter. Kişinin alerjisi hangi patojene bağlıysa genellikle o dönemde gerçekleşir. Bazı durumlarda yıl boyu da sürebilir. Biz buna genellikle de perennial alerjik veya mesleğe bağlı alerjik rinit diyebiliyoruz. Hayatı ciddi anlamda etkilemez ama bu mevsim itibariyle bahar, yaz ve sonbahar dönemlerinde sık karşılaştığımız bir durumdur. Genellikle genetik olur. Ailede anne babada alerji durumu söz konusu genellikle çocukların da yarısında, %50'sinde alerjik rinit ortaya çıkmaktadır. Astımla da beraber olma ihtimali söz konusudur. Alerjik rinit hastalarının %50'sinde, astım hastalarında yaklaşık %25'inde alerjik rinit beraber bulunur genellikle. Tamamen bağışıklık sistemiyle alakalı bir durumdur. Atopi dediğimiz ileri derecede hassas olan, kanda alerji test düzeyleri yüksek olan kişilerde bu durum daha sık görülmektedir. Tedavisinde genellikle antihistaminik dediğimiz burun akıntısını, kaşıntısını kesen ilaçlar, soğuk algınlığı ilaçlar ve burun spreyleri öneriyoruz. Kalıcı tedavi olarak immünoterapi dediğimiz aşılama söz konusu ama uzun süreli bir tedavi ve detaylı bir alerji testi, deri testi yapmak gereklidir. Klinikte çok uygulama alanı yoktur. Hastaların şikayetlerinin olduğu dönemde antihistaminik ilaçlar kullanması yeterlidir genellikle. Alerjik rinitle çakışan bazı durumlar söz konusudur. Vazomotor rinit dediğimiz bir durum söz konusudur. Bunlar da burun sürüntüsünde veya kan tahlilinde veya alerji testinde alerjik rinitle alakalı testler negatif çıkarlar ama semptomlar birebir uyum gösterebilir. Buna naris dediğimiz bir durumdur. Bu durumda antihistaminik ilaçlar yerine genellikle lokal ilaçlar, topikal burun spreyleri, steroidli spreyler yeterli gelmektedir tedavisinde. Alerjik rinitin bazı semptomları için ilaç tedavisi dışında cerrahi tedaviler mümkündür. Başta da söylediğim gibi hapşırık, kaşıntı, akıntı ve burun tıkanıklığı söz konusu olduğu için özellikle burun tıkanıklığı semptomu olanlarda burun eti dediğimiz alt konkalara radyofrekans yöntemiyle küçültme işlemi hastaların bazı semptomlarını gidermekte faydalıdır. Alerjik rinit hastalarında bu dört ana semptomun hepsi beraber görünecek diye bir durum söz konusu değildir. Burun tıkanıklığı ve kaşıntıya biz alerjinin kuru semptomları, hapşırık ve akıntıya da alerjinin yaş semptomları diyoruz. Burun tıkanıklığını da dediğim gibi radyofrekans yöntemiyle burun etini küçülterek rahatlatmak mümkündür cerrahi olarak. Alt konkalara yapılan radyofrekansla küçültme işlemi günübirlik basit bir işlemdir. Genel anestezi gerektirmeyen bir işlemdir. Genellikle hastalara ameliyathanede sedasyon dediğimiz hafif böyle sakinleştirici ilaçlar ve lokal anestezi ile beraber işlemi yapmaktayız. İşlem yaklaşık 15 dakika gibi bir süreç tutmakta ve işlemden hemen sonra hastalar taburcu olup evine gidebilirler. Yaklaşık bir ay sonra tamamen burnundan rahat nefes almaya hastalar başlayabiliyorlar. Kapalı ortamda kalmamak, işte nemli ortamlardan korunmak, tozdan, kimyasallardan uzak durmak önemli kişilerin hayatında. Bazen griple, soğuk algınlığıyla karşılanabilir ama alerjik rinitte grip, nezle gibi durumlarda ortaya çıkan halsizlik, bitkinlik, ateş, boğaz ağrısı, kuru öksürük gibi semptomlar genellikle yoktur.